Önce bir <clears throat> bu Eneç ne diyordun sen verirken?
Hasaneç.
Has eneci şöyle kart yerinden bakıyorsun. Şöyle kırıyoruz. Bu tazelikte kalıyor şöyle. Bir tane şunu, bir tane de şunu alıyoruz. Şöyle kıra, kıra tazelik kalıyor şöyle. Bunu atıyoruz şuraya.
Tamam. Hı.
Bunu da kıra kıra böyle getiriyoruz. Tazelik de böyle kalıyor.
Tamam.
Bu da aynı şekilde. Kart yeri bütün kopuyor artık. Şu taze yerine gelinceye kadar burası kopmak zorunda kalıyoruz. Evet. Bir ergülü de al.
Bir bağ eneç mi ayıkladın gene?
Bir bağ eniş, bir bağ en işte.
Has eneç. Bir bağ da acı eneçte. Acı eneç Ergül ayıkla bakalım.
Evet. O da aynı yine sert yerinden kırıyoruz.
O da aynı.
Sert yerine koymuyoruz.
Sert yerine atıyoruz. Tazesini koyuyoruz. Hı.
Taze yerine koyuyoruz onu.
Şunları çöpe koyuyoruz artık. Kart yerlerini çöpe koyuyoruz.
Bunlar çöp.
Şunu, şu tatlıyla has eneçle şunu karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz. Hı. Hı. Onu da beraber atıyorsun öyle mi?
Evet, onu da beraber atıyoruz. Bunu da üstüne böyle koyuyoruz.
Hı.
Hafif hafif ateşte pişiyor bu. 20 dakika falan, 15 dakikada pişer. Ondan sonra 3 tane de yumurta kırıp üzerine koyuyoruz. Onun donmasını bekliyoruz yumurtanın.
Şimdi bunun içinde bir kelle soğan var. Kaç tane pırasa koydunuz?
2 tane pırasa vardır kesinlikle.
2 tane pırasayı doğradık.
Evet.
Bir çay bardağına yakın yağ koyduk.
Yağ koyduk.
Eneçleri de ayıkladık. Yarı tatlı, yarı acı eneçten koyduk.
Yarı az. Evet.
Bu şekilde bunu götürüyoruz. Orta ateşte kaç dakika?
15 dakika veya 20 dakika falan pişer yani.
Tamam, 15-20 dakika.
20'de evet.
Tam yeşil ölmeden mi yumurta kırıyoruz?
Yok, yeşili ölüyor. Bu pişmek üzeri belli olur. Az toz biber ister atsınlar, ister atmasın. İstanbul usulü atar mı bilmiyorum. Biz toz biber atarız hafiften. 3 tane yumurtayı kırsınlar. Bu bitti. Şeker gibi afiyet olsun onlara.
Teşekkür ederim Gani. Bekleyin, pişirmeyin. Kayıt nasıl?